İksir eski ismi, Limsa yeni ismi. Yıllar önce ürettim. İlk ürettiğimde ben bunu, oğlum sürekli dondurma yiyor, bademcikleri şişiyor, bir şey yiyemiyor. Diyor ki bademcikleri şişti, bir şey yiyemiyorum, içemiyorum. Gel buraya diyorum, limsa veriyorum, limsa içiyor. 30-35 yıl önce 2 gün, 3 gün içiyor, sonra ben içmiyorum, sarımsak kokuyor diyor, bırakıyor. Bir gün dedim ki olmaz. Yine bademcikleri şişmiş, doktora götürdüm. Dedi ki doktora bademcikleri şişmiş, ameliyat gerekir dedi. Dedim ameliyat olmak istiyorum, bak kesecekler, alacaklar. Yok ameliyat olmak istemiyorum dedi. O zaman iksir kullanacaksın dedi. Peki dedi. Her gün çağırıyorum, gel buraya iksirini al. Günde 3 defa. 3 defa iksir yani limsa verdim, verdim, verdim. Adam 1,5 ay sonra ağzından, burnundan, yüzünden böyle uçuklar çıktı. Çok yoğun. Hanım dedi ki ne yaptın sen ya? Dedim ki ben farkına varmadım ama dünyanın en büyük buluşunu yaptım. Nasıl yaptın? Herpes virüsü sinir kökünde saklandı. Sinir kökünde yani spinal cord isimli sinir demetinin içinde yaşayan virüsü dışarı attı. Bağışıklığını öyle güçlendirdi ki virüsü dışarı attı. Bunu ben de bilemiyordum. Öylesine denedim. Bademciklerin içindeki bütün iltihap aktı. Fasulye kadar kaldı. Ceviz kadar olan hiçbir şey kalmadı. Tabii biz bunu bu 33. versiyon geliştirdik, değiştirdik, dönüştürdük vesaire vesaire. Bir gün Gaziantep'te vatandaş camiden çıkıyor. Arkadaşına diyor ki ya 3 defa stent taktırdım, 4. defa stent taktırmak istemiyorum, korkuyorum, panik oluyorum vesaire diyor. 6 ayda bir stent taktırıyorum, ne olacak benim bu halim diyor. O Gökçe ara, o sana yardımcı olur. Ben diyor neredeyse diyalize girecektim. Diyalizden kurtardı beni. Seni de bundan kurtarır. Ha, ver telefonu diyor, alıyor. Ben arıyor, diyor ki arkadaşımı böbrek yetmezliğinden kurtarmışsın, beni de stentten kurtarabilir misin? İnşallah dedim. Alıç seti gönderdik. 6 hafta sonra ben aradı. Dedi ki stent taktırmaya gerek kalmadı hocam. Allah razı olsun. Çok iyiyim, çok dincim. Enerji veriyor. Sadece bu damar açmıyor. Enerji veriyor. Halsizlik, dermansızlık, yorgunluğa karşı. Şimdi bir beyefendi geldi ofise. Omurilik daralması, zedelenme nedeniyle omurilik daralması olmuş. Kilitlenmiş omurilik. Yürüyemiyor. 300-400 metre yürüyor. Omurilik siniri sıkıştırdığı için, sinir zedelenmesi olduğu için, omurilik daraldığı için ısınıyor. Isındığı zaman 5 dakika dinleniyor. Sonra tekrar yürüyor. Saati kurulmuş, kurulmuş pil gibi, şey gibi, robot gibi. Dedim ki 6 hafta sonra Taksim'e kadar yürü, bir şey olmaz. 10 kilometre. Gerçekten mi dedi ya? Birkaç kilometre yürüsem yeter. Sorun değil. Evet, biz ona ürünler verdik. Zerdeçal seti. Kullandı, kullandı. 6 hafta sonra beni aradı. Diyor ki hocam nereden biliyorum, nerede? Taksim'deyim. Dedi ki omurilik daralmasından dolayı ürün kullanıyorum. Evet, nasılsın dedim. 10 kilometre yürüdüm. 10 kilometre daha yürüyeceğim dedi. Yayan geldim buraya kadar dedi. Sağ olun, var olun. Allah razı olsun. İyi ki varsın. Saygılar, sevgiler.